Merhaba, İngilizce C bir C iki metin çeviri serimize devam ediyoruz ve bu videoda birlikte gerçekten ilginç bir metni okuyacağız ve Türkçe'ye çevireceğiz. Başlamadan önce hemen şunu söylemek isterim. Bu videonun açıklamalar kısmına kurslarımın linkini bırakacağım. Ee, arzu eden arkadaşlar o link üzerinden giderek kurslardan da yararlanabilirler. Bu arada e, o link üzerinden gittiğinizde e, çok bulacağınız kurslar çok farklı konularda, çok farklı seviyelerde, yani her seviyeden ve her konuda kurs orada mevcut ve bu kurslar İngilizce seviyenizi mutlaka daha ileriye taşıyacak ve bütün sınavlarda da daha üstün başarı elde etmenizi sağlayacak nitelikte kurslar. Bunu önemli belirtmek isterim. Bugünkü metnimizin başlığı Post-War Sugar Rationing Linked to Better Health. Post-war savaş sonrası demek. Sugar rationing de rationing kısıtlama anlamında kullanılıyor. Bununla birlikte sugar rationing tarihte ünlü karneyle bir şeylerin verilmesi anlamına geliyor. Şekerin, ekmeğin ya da vesaire gibi şeylerin karneyle verilmesi anlamında. Dolayısıyla savaş sonrası karneyle verilen şeker ya da şeker kısıtlaması linked to better health, daha iyi sağlık durumuyla bağlantılı. Link to bağlantılı olmak anlamında. Bu aslında be linked to'dur. Yani şurada bir is var. Is linked to better health ama bu bir başlık olduğu için başlıkta reduction yani indirgeme, azaltma yapılmıştır. Historians don't always look back fondly on the late nineteen forties. Tarihçiler her zaman fondly sevgi dolu demek, geriye sevgi dolu bakmazlar. Look back. Nereye geriye? On the late nineteen forties, bin dokuz yüz kırkların sonlarına sevgi dolu ya da sevgiyle bakmazlar. And the early nineteen fifties ve bin dokuz yüz ellili yılların başlarına. Many of the world's countries, dünya ülkelerinin çoğu, of'lu tamlamada sondan başa geliyoruz. Were rebuilding after World War the Second, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra, World War Two diye de okunur bu. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra yeniden inşa ediliyordu. Rebuild, yeniden inşa etmek. E, pasifte yapılmamış cümle. Dolayısıyla dünya ülkelerinin çoğu İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra kendini yeniden inşa ediyordu gibi e, düşünebilirsiniz. Ve inşa edilen şeylerden sonra bir tire var burada. Economies, ekonomiler, cities, şehirler and families were suffering. Ekonomiler, şehirler, aile ve aileler acı çekiyordu. Suffer, acı çekmek, muzdarip olmak anlamında.
But scientists, ama bilim insanları, might have a slightly different opinion of this period. Of this period, bu periyoda dair anlamında bilim insanlarının bu periyoda dair slightly hafif demek, biraz daha farklı ya da hafif farklı bir görüşe sahip olabilir bilim insanları bu periyoda dair. At least from the point of sugar consumption, en azından şeker tüketimi açısından, from the point of e, açısından anlamında kullandığımız ifade. In the U K, İngiltere'de ya da Britanya'da, foods like sugar, fat, bacon, meat and cheese, şeker, yağ, pastırma, et ve peynir gibi yiyecekler were rationed, kısıtlandı. Karneyle veriyordu, veriliyordu ya da because there was not enough for everyone, çünkü herkese yetecek kadar yoktu. This continued until the early nineteen fifties. This, bu durum anlamında bir önceki cümlede belirtilen bu durum bin dokuz yüz ellilerin başlarına kadar devam etti. A team of modern day researchers, günümüz araştırmacılarından bir ekip, modern day günümüz anlamında bir ekip, has now used data collected from around this time. E, around this time bu zaman e, civarında, yani bu zamandan, bu dönemden, around this time bu anlamda, e, şöyle baştan alalım. Günümüz bir grup, günümüz araştırmacılarından oluşan bir ekip şimdi, şimdi o dönemden toplanan veriyi kullandılar. Amaç bildiren to geliyor sonra. Niçin kullandılar? To examine the effect of these lower levels of sugar consumption. Bu daha düşük seviyede şeker tüketiminin etkisini incelemek için. Examine, incelemek. During the period of rationing, kısıtlama döneminde ya da karne döneminde, sugar intake was limited to a level, şeker alımı vücuda, intake içeri almak, vücuda almak anlamında, tüketim ya da was limited, kısıtlanmıştı. To a level, bir seviyeye kısıtlanmıştı. Nasıl bir seviyeye? Onu şimdi bir relative clause'la tanımlıyoruz. That is a little less than current guidelines. E, günümüzün kılavuzlarından ya da yönergelerinden biraz daha az bir seviyeye kısıtlanmıştı. But as soon as rationing of sugar and sweets ended in nineteen fifty-three, ama ama bin dokuz yüz elli üçte şeker ve tatlı kısıtlaması son bulur bulmaz, as soon as olur olmaz anlamında tezlik zarfı, e, bin dokuz yüz elli üçte people's sugar consumption almost doubled, insanların şeker tüketimi neredeyse iki katına çıktı. Doubled.
To examine the effect of sugar on people's diets, insanların beslenme düzenindeki şekerin etkilerini incelemek için, diet beslenme düzeni anlamında kullanılıyor İngilizce'de. Beslenme alışkanlığı ya da the researchers used data from the U K Biobank. Araştırmacılar Birleşik Krallık yani Britanya yani İngiltere e, Bio Bankası'ndan verileri kullandılar. Aslında Biobank bir özel isim, çevirmeye de gerek yok. A large de-, database of health statistics, virgülden sonra da onunla ilgili e, ek bir bilgi veriliyor. Nedir Biobank? E, şöyle büyük bir sağlık istatistikleri veri tabanı. They compared the long-term health of people who were conceived just before rationing, uh, rationing ended with those who were conceived just after rationing ended. Onlar karşılaştırdılar. Neyi karşılaştırdılar? Nesnemiz the long-term health of people. Ee, insanların uzun dönemde sağlıklarını karşılaştırdılar. Hangi insanlar bunlar? Who were conceived. Kendisine gebe kalınan, yani anne rahmine düşen anlamında. E, who were conceived just before rationing, kısıtlamadan hemen önce e, kendisine gebe kalınan insanlarla which kimi karşılaştırdılar? Those who were conceived just after rationing ended. E, just after hemen ardından demek. Kısıtlamanın hemen ardından kendisine gebe kalınanları karşılaştırdılar. E, gebe kalınanların e, uzun dönemli sağlık durumlarını karşılaştırdılar. Evet. The study found that, araştırma buldu, gördü ya da keşfetti ki those who had been conceived before rationing, e, kısıtlamadan önce e, gebe kalınanlar, e, before the rationing ended, kısıtlama son bulmadan önce gebe kalınmış olanlar had a thirty-five percent reduced risk of diabetes, yüzde otuz beş daha az diyabet yani şeker riski e, ne sahipti. Ya da onların şeker riski, diyabet riski yüzde otuz beş daha azdı. And twenty percent reduced risk of high blood pressure, high blood pressure yüksek tansiyon ve yüksek tansiyon riski de yüzde yirmi daha azdı. Reduced azaltılmış, indirgenmiş anlamında. The lower levels of sugar consumption, daha düşük seviyelerde şeker tüketimi also aynı zamanda delayed the onset of these diseases by between two and four years. Onset başlamak demek. Bu hastalıkların başlangıcını iki ila dört yıl arasında geciktirdi. Tekrar edersek, the lower levels of sugar consumption, daha az şeker tüketim seviyeleri aynı zamanda bu hastalıkların başlangıcını iki ila dört yıl arasında geciktirdi. The research team, araştırma ekibi, found that, buldu ki ya da keşfetti ki, sugar rationing had a significant effect, şeker kısıtlamasının belirgin, önemli ölçüde ya da bir etkisi vardı on the future health of unborn babies, doğmamış bebeklerin gelecekteki, gelecekteki sağlıkları üzerinde önemli bir etkisi olduğunu buldu şeker kısıtlamasının araştırma ekibi. Babies conceived during rationing, kısıtlama döneminde kendisine hamile kalınan bebekler were also thirty percent less likely to be obese later life. Bu bebeklerin daha sonraki hayatlarında obez olma ihtimali, likely e, muhtemel anlamında, o yüzden ihtimali diyoruz, yüzde otuz daha azdı. Even though the data used was from a very long time ago, even though sa bile ya da her ne kadar anlamında, bu veriler, her ne kadar bu veriler, kullanılan veriler, the data used, e, uzun bir süre öncesine ait idiyse de, the researchers said, araştırmacılar söylediler, their results show, sonuçlarının gösterdiğini söylediler. Neyi gösterdiğini, şimdi noun clause geliyor, o yüzden that'le başlıyoruz. Sugar can have a damaging effect on our health. Şekerin sağlığımız üzerinde e, zarar verici etkisi olduğunu from the moment of conception, e, gebe kalma anından itibaren. Experts say, uzmanlar söylüyorlar. E, aktarmalı anlatıma girdik reported speech'e. O yüzden aktarılan kısımdan önce bir that getirildi. Getirmeyebilirdi. İsteğe bağlı bu. Experts say that pregnant mothers, uzmanlar söylüyorlar. Pregnant mothers, hamile annelerin, often eat a lot of sugar, sugary foods. E, gebe annelerin sık sık şekerli yiyecekler yediklerini, while many baby and toddler foods are also high in sugar. Bu while diğer taraftan anlamında, diğer taraftan birçok bebek ve toddler, yürümeye başlayan küçük çocuk demek. Birçok bebek ve yeni yürüyen çocukların yiyeceklerinin de, niye de diyorum, burada also var aynı zamanda anlamında, şeker açısından e, yiyeceklerin de şekerinin yüksek olduğunu söylüyorlar. Bu yiyeceklerdeki şekerlerin de yüksek olduğunu söylüyorlar. They add that, onlar şunu ilave ediyorlar ki That'i ki diye de çevirebilirsiniz. Gene they add de bir aktarmalı anlatım ifadesidir. İlla said e, ya da told denilmesine gerek yok aktarmalı anlatımda. Söylemeyi ifade eden herhangi bir fiilde reported speech başlatır. They add that while parents can help reduce the amount of sugar in their children's diets, onlar şunu ilave ediyor ki, e, while iken ebeveynler, ebeveynler çocuklarının beslenme alışkanlıkları ya da düzenlerindeki şeker miktarını e, reduce azaltmak, azaltmaya yardımcı olabilirken ebeveynler, e, companies marketing sugary products to children also have a role to play. E, şöyle e, çocuklara şekerli ürünler pazarlayan şirketlerin de, de diyorum dahi çünkü burada also var, have a role to play, bu noktada oynayacakları bir rol var. Yani onlara da bu noktada anne babalar her ne kadar e, şeker oranını çocuklarının diyetinde kısıtlamaya yardımcı olabilirse de bu noktada e, şirketlere de e, çocuklara e, şekerli ürünler pazarlayan şirketlere de görev düşüyor anlamında kurulmuş bir cümle. Burada son buluyor makalemiz. Bir başka videoda görüşmek, görüşebilmek umuduyla hoşça kalın.